Burada gel bak 5 santimlik yutonglar var.
He.
Tamam mı? Ondan sonra ördüreceğin tavana kadar. O araya sacımış, lambirmiş bir yaptırma. Direkt yutongu vur abicim.
O dökülür gider ya.
Üst nasıl?
Sonra 10 santim. Şunların arasına yedirerek pirket örsün aynı şekilde.
Abi ben ne yaptım biliyor musun?
Duvarcı.
Bu en üst pirketin bittiği noktadan karşıdan karşıya köşebent aldım.
Ali 10 santimlik pirket alsak üstte.
Köşebent aldım. Köşebenti kaynattım. Köşebentin içine yedirdim yutongu.
Tamam o
Ördüm çıktım. Ben ördüm ha.
Kaç santimlik yutok?
5 santim. Eni 5 santim.
5 santim tutar mı buraya?
Yukarı.
Lan sonra birine yapıştırıp geleceğim zaten.
Yok lan saç.
Ne yaptım? Yutongu yaptırdım. Ben kaba ince üstüne sıvayı attırdım. Aşağıya sıfır çıktı.
İşlem tamam.
He.
Senin ev bitti mi? Oturacak halde mi?
O yatıyorum kalkıyorum.
Sıva mıva her şey bitti mi? Boya moya.
Yo boya bitmedi.
Hı.
İç kapılar var 3 tane.
Bu nasıl? Baba bu böyle bakıyor, açılıyor mu tepesi?
Ha.
O kapıları takacağım. Ondan sonra da şey tamam.
Bitiyor.
Evet.
İnşallah güle güle otur Ali Bey.
Abi çevirdiği zaman bile akıyor.
İnşallah hocam inşallah.
Çok aksın.
Bak hele yiyen buraya öreceği ki pirket kaç santim?
Azıcık çevirdiği zaman akıyor herhalde.
Akmıyor bunun şeyi eskimek.
20 santim eni.
Onu dışarı mı çıkacak? 10 santim dışarı mı çıkacak?
Yani bir 5 santim dışarı çıkarması gerekiyor.
Bakayım ha, çevirdim dayı.
5 santim. Ha. Ona göre
Ve
5 santim çıkarsa
yoksa ama uçar sonra.
5 santim dışarı çıkaracak ki o yutong dişi onun üzerine binip çıkacak tavana kadar.
iş.
Bana küçüklerden demiş.
Ha.
Onu
Yani köşebent yapmaya gerek yok.
İçeride kaç santim kalıyor?
Ekstra masrafa gerek yok.
İçeride ne kadar kalıyor? 5 santim dışarı çıkınca.
15 santim.
İçeride de yok. 8 santim şey payı var.
Ali al.
5, 13, 7 santim kalıyor.
İçeride.
Evet.
Senin benim mi?
Senin yanında.
Al. Yok istiyorsan bir ver.
Yok canım.
Şeker ver.
Bak işte şey yapmışlar.
Dur hele dur.
Maraş'tan şey geldi.
Ali.
Poğaça geldi.
Bakalım bakalım nasıl bir
Ali.
O
şeymiş.
Ha çayını doldurdum. Aldı mı herkes çayını? Ali aldıysan.
dayıma ver. Noah biz daha yeni içtik. İçmeyenlere ver.
He dayım var daha. Doğru lan dayım var.
Dayıma ver dayıma. Şu dayı sen şu böyle alsana.
Yok ben içiyorum çayı.
Bu ne? Ha, şu.
Şu bak şu biberli ekmek Hatay usulü.
Hatay usulü.
Başka ne var orada?
Hala ye.
Hepsi biber.
Ha şu var amca.
Hangi?
Ha o var.
O Maraş usulü, öbürü Hatay usulü.
Şeker alabilir miyim beyefendi?
İçmek için mi?
Yok çimeceğim.
Şekerin kilosu kaç para biliyor musun sen?
Ya kaç para olursa olsun şu dağ başında bir çay keyfimiz var, ondan da etme hocam bizi ya.
Şeker atmıyor ya. Ay bitince atacağım ben.
<laughs>
Dayına versene şunu da yesin ya.
Ver bakayım Hatay usulü diye.
Hatay usulü. <laughs> Hep Hatay usulüne benziyor bu.
Diyor ya her zaman der ki atalar ne demiş? İki kere ev yapacaksın.
Evet. Yıkacağım bir daha yapacağım.
İki kere ev yapacaksın. Yani biz gördük. Ben Maraş'taki evi de ben kendim yaptım. Buradaki ev de babamın evi de. Şimdi insan hani tecrübe parayla satın alınmaz der ya.
Tabii doğru.
İnsan tecrübelendikçe ustalaşıyor.
Aynen.
Babam gazı aldın geldin değil mi?
Al bu.
Duvar örebiliyor Ali Bey.
Elimizle mi çakacağız?
Nereye yapacağız onu?
Duvar,
Köşeye mi?
Mecbur kalırsam örerim.
sıva falan.
Köşeye mi?
Mecbur kalırsam hepsini yaparım.
Aşağı köşeye.
Bozuyor mu kapat?
Ya bunu izleyenler şey yapsın, bak burada usta var.
Lan dün burada bir yerde çekiç var.
Lazım olursa haberiniz olsun.
Buradan kafasına şuradan açacağım, oradan geri gireceğim bir şey yok.
Kul Ali Kala.
Öyle mi oğlum?
He.
Dün burada bir çekiç var. Neydi o?
Instagram'da da paylaşabilirsin.
Ya kazma getirecektiniz, balta getirecektiniz.
<laughs> Hesabım var ya. <laughs>
Takviye ben de alır gelirdim sabah.